Merhaba, yazılım sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün yazılım ekiplerinin belki de en kritik konusu olan doğru kişiyi bulmak üzerine konuşacağız. Teknik yeterlilik önemli ama takım ruhu daha da önemli. Hadi birlikte detaylara bakalım. Yazılım takımı kurmak bana göre sadece kod yazabilen insanları bir araya getirmek değil, bir ekip ruhu oluşturabilmektir. Teknik bilgi tabii ki olmazsa olmaz ama tek başına yeterli değil. Ekip arkadaşı seçerken şuna dikkat ediyorum. Bu kişi sadece yazılımı mı biliyor yoksa öğrenmeye açık mı? İşbirliğine yatkın mı? Sorumluluk alabiliyor mu? Çünkü teknik bilgi zamanla öğrenilir ama karakter ve tutum kolay kolay değişmez. Bazen çok tecrübeli bir geliştirici, "Ben sadece kendi işimi yaparım" yaklaşımıyla takımı tıkayabiliyor. Diğer yandan belki daha az tecrübeli biri ama takım ruhu güçlü, iletişimi kuvvetli, sürekli gelişime açık biri. Tüm ekibe pozitif etki sağlıyor. İşe alım sürecinde sadece CV'ye bakmam. Sohbet ederim, yaklaşımını anlamaya çalışırım. Bu kişi stres altında nasıl davranır? Belirsizlikle başa çıkabilir mi? Yardım istemekten ya da destek vermekten çekinir mi? Gibi konulara odaklanırım. Unutma, doğru kişi sadece bugün eksik olan parçayı tamamlayan değil, yarının takım kültürüne de katkı sağlayacak kişidir. Ekip bir puzzle gibidir. Parçalar uymazsa görüntü ne kadar kaliteli olursa olsun tamamlanmaz. Takım kurarken strateji, kültür ve uzun vadeli uyumu birlikte düşünmek gerekiyor. Yazılım bir ekip işidir ve doğru kişiyi seçmek sadece projeleri değil, kültürü de şekillendirir. Unutmayalım, en iyi takımlar teknik değil, insan uyumuyla fark yaratır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.